İtalyan ekibi Roma, Özbek golcüsü Eldor Shomurodov için Başakşehir'le anlaşmaya vardı. Onun boşluğunu ise Nice forması giyen Evann Guessand'la doldurmayı düşünüyorlar. Fenerbahçe'nin, Evann Guessand konusunda 25 milyon euroyu gözden çıkardığı konuşuluyordu. Kararını vermedi. 24 yaşındaki forvet, henüz geleceğiyle ilgili kararını vermedi. Roma'nın ne kadar yüksek bir teklif sunacağı henüz bilinmiyor. Fildişi Sahilli golcünün çok sayıda talibi bulunuyor. Evann Guessand, geride bıraktığımız sezonda ligde 33 karşılaşmaya çıktı. Tam bir joker sezonu 12 gol ve 9 asistle kapattı. Yıldız isim, santrfor haricinde her iki kanatta da görev yapabiliyor. Yani hücum anlamında tam bir joker. Oyuncunun Nice kulübüyle 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Fransızlar, onu kesinlikle ucuz bir rakama bırakmayacak.